Selamlar çok sevgili YouTube. Bugün sizlerle beraber arkadaşım yanında, adını söyle.
Merhaba arkadaşlar, ben Tuğra. Bugün e, sen anlat bakalım.
Tamam, bugün e, şimdi R P yapacağız.
Benim YouTube kanalıma abone olun ha, benim YouTube kanalıma.
Tamam.
İsmi Tuğra Altıra Gaming.
Tamam. Şimdi arkadaşlar biz okul R P'si yapacağız. O zaman biz eşyaları hazırlayıp gelelim. Okey? Eşyaları hazırlayıp gelelim. Başlayalım. Yer kapat. Kapansana kanka. Oo, oh, ne kadar güzel bir gün. Of. Günaydın.
Ya öğretmen olmak çok zor bir iş ya. Of. Bir de köpeği okula götürüyorum ya. Durmuyor yerinde lan. İkide bir ağlayıp duruyor. Öğrencileri falan ısırıyor.
Okula gideyim.
Hastaneye çekiyor ya. Of, öğretmenlik ne kadar zor bir iş.
Tamam. Ben de okula gideyim bari.
Saat kaç olmuş?
Okulun zengin çocuğuyuz.
Dur bak.
Bir de okulumuza gidelim. Bu kadar yavaş okula mı gidilir ya?
Bakalım saat kaç olmuş.
Bas hızı bas bas.
Bakayım. Ha, saat dokuz olmuş ya. Hemen gideyim okula ya, A T V'ye binip.
Şimdi ben de kendi arabamla eve doğru gitmem gerek. Bugün hangi lüks araba gelecek acaba?
Dur hemen okula. He, tamam. Güzel bir şekilde.
Hemen premiumlu arabayı aldım. Hoşuma gidiyor.
Hemen geldim. Oh, oh, ders daha başlamadı.
Oh, yavaştan okula doğru gideyim.
Kaydı dur.
Nerede okul? Ah, geldik okulun zengin çocuğu. Öğretmeninin arabasının yanına koyayım bari. Şöyle park edelim. İnelim. Of, bugün saat... Aa, saat on iki olmuş. Bir saat geç kaldım. Günaydın öğretmenim.
Günaydın çocuklar.
<coughs> Benden başka kişi yok ki.
Evet çocuklar. Bakayım.
Neyse. Hoca...
Aa dur dur Alex yapma, dur dur yapma. Heh, tamam.
Aa, yapma. Hocam bugün sınav yapacaktınız.
Tamam oğlum. Tamam oğlum, sen korkma. Alex ne yapıyorsun oğlum?
Bugün...
Seni evde bıraksaydım keşke. Hiçbir boka yaramıyorum zaten.
Hadi. Hocam bugün sınav yapacaktınız.
Evet. Şimdi sınava bir hazırlık yapalım.
Hocam ne zaman kağıt vereceksiniz?
Bu sorunun cevabı nedir?
Hocam çok kolay.
Evladım ben sana söz hakkı verdim mi?
Hocam ama siz bana seslenin.
Sus. Cevap verme bana.
Tamam hocam.
Aferin, geç otur yerine. Sınav başlıyor. Herkes geçsin yerine.
Kağıt ver hocam, kağıdı verin bize.
Tamam veriyorum, sus ya. Allah'ım yarabbim. Alın lan şu zıkkımı. İyi çalıştınız değil mi?
Hmm.
Bana bakın. Sınavda bir yanlışınız çıkarsa sizi sınıfta bırakırım. Tamam mı? Beşten fazla yanlışınız çıkarsa sınıfta kalırsınız. Hatta üç.
Tamam hocam.
Tamam mı?
Tamam hocam. Hocam yaptım.
İyi çalışmışsınız.
Hocam yaptım, alın buyurun.
Değil mi? Aferin sana. Ver. Bekle evladım. Bekle, o kağıdı bana ver. Yanlışlıkla verdim sana.
Ee, tamam hocam.
Doğru, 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 doğru. Aferin evladım, yüz.
Yeah.
Sana hediyem var evladım.
Hocam.
Geç otur yerine.
Şimdi dersimiz beslenmede mi?
Hayır.
Ne hocam?
Beden.
Tamam, bedene çıkalım hocam ben.
Herkes kalksın.
Bedene doğru gideyim ben.
Bu ders spor yapacaksınız. Full spor, full spor, full spor.
Bir dakika. Tuğra bir dakika.
Evet çocuklar, full spor yapacaksınız. Tamam mı?
Tamam hocam da siz neredesiniz? Ben şu an yüzme yerindeyim. Hocam çok güzel bir atlayış yapacağım.
Bekleyin. Durun. Atlama sakın.
Niye?
İn çabuk oradan aşağıya.
Niye ki? A? Hocam boğuluyorum.
Seni görürsün.
Bu hocam boğuluyorum. Bu
Lan madem yüzme biliyordun.
bu hocam boğuluyorum.
Niye giriyorsun ya? Bekle. Hemen kurtarmak zorunda.
Bu oh. Çok teşekkürler hocam.
Ya ne teşekkür ediyorsun? Boğuluyordun. Bekleyin bir dakika. Bir şey
Hocam orta sahadan basket atayım mı?
Dur, dur evladım. Dur, dur. Tamam.
Basketbol sahası yapar mısınız?
Bugün jimnastik yapacağız. O kadar.
Aa hocam size top fırlatacağım.
Hop. Ne yaptın sen? Bir dakika, bir dakika. Bana, he? Bana.
Hocam bir şey yapmadım. Kaç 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 kaç.
Gel lan buraya.
Hocam.
Gel buraya.
Aa, hemen yemek dersine doğru gitmem lazım. Oo, kaç.
Gel lan buraya.
Kaç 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 kaç.
Gel buraya.
Neredesin? Tamam evladım gel ya, dövmeyeceğim. Söz. Burada müzik. Herkes müzik, oda, müzik odasına çıksın.
Tamam hocam, bir dakika bir şey yemem lazım.
Üst kata çık lan. Bana bakın. Üst kata çıkmayanın ağzını uçarım ha. Evladım cips mi yiyorsun?
Şu hocam yasakladınız ya.
Evladım cips mi yiyorsun? Doğruyu söyler misin?
Hocam biz dersimize geçelim.
Bak bir şey demeyeceğim. Söz veriyorum.
Tamam.
Ya bana da verdi içtim ya. Of.
Hocam dersimize geçelim biz yavaştan.
Bana da ver lan.
Hocam size pizzayı vereyim, alın.
Ver ver. Katır katır.
Hocam ben de
Al.
cips yiyeyim bari.
Cipsi de ver. Cipsi ver oğlum.
Alın hocam.
Ver. Versene.
Alın hocam, alın.
Ver. Al.
Hocam mis gibi.
Evet çocuklar. Derse geçiyor.
Bu arada arkadaşlar kesiyorum. Ee, like ve abone atmayı unutmayın. Devam ediyoruz çok kesmeden. Evet hocam. Bugün dersimiz bitti mi?
Bitmedi. Gelin benimle. Beni takip edin. Gelsin oğlum.
Aslında aslında hocayı evine kadar takip mi etsem ben?
Bak. Şimdi nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Gel bakalım gel.
Dur ben. Geliyorum.
Gel. Beni takip et gel.
Ben hocayı, hocanın evine gizli gizli girerim, kasasını soyarım.
Tamam gel bak.
Hoca sonuçta zengin.
Bak gel.
Efendim hocam.
Bekle ben iki dakikaya geliyorum oğlum. Tamam mı?
Tamam. Hocam. Hocam neredesiniz?
Tamamdır. Bekle hemen geliyorum.
Tamamdır hocam, bekliyorum. Hocam.
Efendim.
Neredesiniz?
Bekle oğlum geliyorum. Hemen iki dakikaya.
Ben de o sırada cipsiyim bari.
Evlat çocuk düzgün ye.
Geldim evladım, bekle. Hemen benimle No on üçe geliyoruz. Hadi bin arabaya, atla atla çabuk. Atlama ya da. Gel bakalım gel. Gel gel.
Yok gelin hocam, premiumlu güzel arabaları seçelim, gelin.
Sen No on üçe gel, tamam mı?
Hemen hocam basıyorum, geliyorum. Çok hızlıyımdır hocam ben, siz anlayamazsınız ama.
Ne dedin sen?
Hocam bir şey demedim.
Sanki bir şey dedin ama neyse.
Bir şey dedim. No kaçtı hocam, on üç mü?
Evet on üç. Yavaş gel lan şuraya. Gel gel gel. Gel buraya gel.
Hocanın evine geldim. Hocam bir dakika, ben kardeşimle evine çağırayım da garanti olsun.
Evladım dur, çok kısa sürecekti işlem.
Neyse hocam çağırmayayım, tamam. Gelelim, geldim hocam, ne oldu?
Gel gel. Gel gel gel. Gel oğlum. Bak. Bak benden para aldığını kimseye söyleme, tamam mı? Kimseye söyleme.
Oo hocam niye para verdiniz?
Bugün dersi çok güzel dinlediğin için. Dersi çok güzel dinleyenlere ödüller diyorum.
Tamam hocam, sizi evime partiye davet ediyorum. Evimde parti var, gelir misiniz?
Kızlar varsa gelirim.
Ee, kızlar yok ama erkek erkek olur. Hadi hocam beni takip edin.
Tamam hadi gidiyoruz. Senin evin neredeydi oğlum?
Benim ev hocam ee, no kaçta bilmiyorum. Hocam benim evim no otuz dörtte.
Tamam evladım bekle ben geliyorum.
Hocam no otuz dörde gelin. Ay pardon hocam.
otuz beş miydi?
otuz beş hocam.
E burada ev yok.
Hocam pardon, özür dilerim. Hemen beş dakikada ev yaptırayım. Ev yaptırın. İşçiler. Tamamdır hocam. Hocam şimdi partimiz şöyle olacak.
Mustafa bekle, ben iki dakika ses kapatacağım.
Hocam bakın burası benim evim.
Geldim artık bana, tamam mı?
Ne?
Bak ailem bana söyledi, tamam mı?
Ne oldu hocam?
Bak kimseye söyleme ama.
Tamam hocam.
Aslında ben senin amcanmışım.
Ne? Hocam yalan olduğunu söyleyin bunun.
Değil.
Büyük bir yalan olduğunu söylemeniz gerek hocam. Yoksa hiçbir şey bilmem.
Değil. Çünkü annem ve babanı tanıyorum ben. Hatta anne anne bile tanıyorum.
Hocam araştırıyorum hocam. Hemen. Hocam gerçekten Annem misiniz? Ay baba, ay dedem misiniz?
Amcanım be evladım ben senin amcan.
Pardon, e, amcam mısınız?
Sana niye para verdiğimi de söyleyeyim mi?
He?
Kurban Bayramı için. Normalde kimseye böyle bir şey yapmıyorum.
Sağ ol hocam. Ezan okunuyor hacız Allah.
Hocam deme, amcam de amca.
Amcam.
Ama bak okulda bana öğretmenim diyeceksin, tamam mı? Amca demek yok.
Tamam o amca.
Bugün sizlerde kalabilir miyim o evladım?
Hocam kalabilirsiniz. Sizin için yatağımız var.
Hocam deme, hocam deme, amca diyeceksin.
Amca yatağınız hemen başımızın üstünde gelebilir, kalabilirsiniz.
Yok ya. Kalırız bir yerde.
Başımızın üstünde kalın hocam.
Sen bu yatakta yatabilirsin istersen.
Yok hocam yok, ben böyle yatmıyorum. Böyle ortamlarda yatamam. Kalabalık.
Tamam o zaman. Bak buralarda üst üste yataklar var. Oralarda birlikte yatarız.
Yatarız hocam, yatarız da. Hocam size bir şey söyleyeyim mi?
Ya hocam demesi olur mu?
Ha, tamam. Amcam.
Efendim.
Size şeyi göstereceğim şimdi, güzel bir haberim var.
Ama bana amcam da deme. Amca de.
Amca.
Tamam mı? Olmuyor.
Tamam amca.
Hediyesi, sen bir sürü masraf neyine güveniyorsun? Nesine?
Amca sana bir şey göstereyim mi?
Gösterebilirsin yavrum. İstediğini göster.
Bak benim PlayStation beşim var, hem de iki kolla oynayak mı?
Yok ya. Ne anlarım ben PlayStation beşten.
Neyse hocam geç oldu artık, bütün ışıkları kapatayım ben, yavaştan yatalım olur mu?
Olur. En altta ben yatarım.
Tuğra ayağa kalksana. Dur seni şey yere taşıma diyeyim. Kabul et. Tuğra kabul et. Kabul et.
Aa! Ne oldu bana?
Sonra götürelim seni.
Aa, kanım akıyor.
Amca hiçbir şey yapmadım. Direkt hastane. Hemen, tamam mı?
Evladım yarın okula gitmeyeceğim galiba.
Amcam zaten gidemezsiniz. Çok hastasınız. Amcam şimdi size...
Evladım evime, evime gideceğim.
Hocam hiçbir yere gitmeyin bence siz yarın.
Hastanede işten sonra direkt eve gideceğim. Arkadaşlarına söyle, tamam mı?
Tamam.
Bir hafta falan okul yok.
Tamam hocam. Gidemiyoruz hocam, motorda takılmış. Hocam sizi çok özleyeceğim.
Evladım kan kaybediyorum, yardım etsene. Aa.
Dur İslam çabuk.
Koş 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 koş. Hemen röntgene koyayım seni. <coughs> Bakalım nerede bir şey var.
Aa, gerçekten de oralarım kırılmış. Acıyor. Aa!
Amca burada elli gün ya ay amca burada elli gün yatman lazımmış. Doktor söyledi.
Hayır, bir hafta, bir hafta, bir hafta.
Bir hafta.
Öğrencilik var buraya.
Tamam hocam. Hocam akşam elektrikler kesilebilir. Görüşürüz hocam. Geçmiş olsun.
Görüşürüz. Bir hafta sonra. Of, şuradan kalkayım ya. Evladım bir hafta geçti. Sen niye buradasın?
Hocam ben size bir hafta sonra almaya. Al. Al sana.
Gerek yok evladım.
Al sana. Al. Hocam gelin al sana. Al öldürdüm. Al. Haha. Artık öldün.
Sen de ölmüşsün.
Kalbime bir şeyler oluyor. Hayır. Galiba Allah beni çarptı. Oh.
Evet arkadaşlar, R P'miz bu kadardı.
Evet arkadaşlar, ipimiz bu kadardı. İkimiz de öldük.
Beğendiyseniz like atın.
Arkadaş, arkadaşlar abone olun.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Tekrar arkadaşımla R P istiyorsanız.
Like atın, bildirimleri açın arkadaşlar.
Evet. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşça kalın, mutlu kalın. Görüşürüz.